Mesela derler ki biz talebeyken, biz çocuk iken ebeveynlerimize, hocalarımıza asla böyle davranmazdık. Bunu sen söylüyorsun. Birincisi, o günün şartı bugünün şartıyla aynı mı? İkincisi, bu senin kendine ait olan hatırlamaların. O güne ait sende kalan, belki de içinde çok ciddi yanılsamalar olan hatırlamaların. Acaba gerçekte o gün sen nasıldın? Sen kendi gerçekliğini anlatıyorsun. Yani o var olan bir gerçeğin sende kalan izleri, sende kalan yansımaları böyle. Gerçek belki de bambaşka bir şeydi. Onun için Hazreti Ali'nin de sözünü unutmamak lazım. Çok sık tekrar ederim. Çocuğumuzu zamanına göre yetiştireceğiz. Hem görünür hem de görünmez aleme ait olan bu olguların gerçekleştirirken onları o zamanın şartlarına göre yetiştirmek ve bakmak gerekecektir. Yoksa buna benzeyen bazı örnekler görebiliyoruz. İşte hafızamızda bir kişi kalmış, onu çocukken görmüşüz, şöyle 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 filan tarifliyoruz. yirmi sene sonra bir gidiyoruz, hiçbir alakası yok. Ya da işte bir ev kalmış aklımızda filanca yerde. Bunu çocukken görmüşüz. Üzerinden geçmiş yirmi sene, otuz sene. Bir gün gidiyoruz. Ev o kadar büyük değil. O kadar yüksek değil. Pencereleri daracık, kapısı daracık. Ama bizim zihnimizde, çocuk zihnimizde ne kalmış? Bambaşka bir şey kalmış. İşte bizler de bazı hatıralarımızı nefsin de doğal tabiatı olarak kendimize en imkanlı, en güzel ne tarafsa oradan hatırlıyoruz. Bunu bilerek yapmıyoruz. Bir savunma mekanizması, kendini korumaya çalışıyor. Ve bu hatırladığımız şekliyle de diğer çocuklara ya da diğer talebelere buradan bir baskı unsuru ortaya çıkıyor. Biz öyle değildik. Öyle değil miydin acaba? Yani ortada bir var olan bir gerçek var. Bir de senin gerçekliğin var. İkisi birbiriyle uyumlu mu? Ve buradan yola çıkarsak bu gerçek ve gerçeklik içerisinde bizim bazı algılamak istediklerimiz var. Görmek ve duymak istediklerimiz var. Zaman zaman söylüyorum. Bu da bu görmek istediklerimiz, duymak istediklerimizin suretine bürünenler var. Kendini gerçek diye sunan. Sen, senin kafandaki gerçeklik ile oradaki gerçek aynı değil. Aslında o da gerçek değil. Çünkü onun altında başka bir şey var. Yani buradan baktığımız zaman ne yapıyoruz burada? Hani diyorum ya zaman zaman şarkının içinde olmak lazım. Şimdi şarkının içinde değilsen, yani yaşadığın içinde değilsen izahın da yalan olur. Gerçek olmaz.
O senin kendi gerçekliğindir, kendi zannında oluşturduğun. İşte hakikati yaşamaya başladığımız zaman öyle bir hayat vardır ki önümüzde biz bunları yaşayarak, ama zaman zaman söylüyorum, her şarta girerek bunu yaşamaktır. Ha, belli bir noktadan sonra, belli bir noktaya kadar çok düşersin, kalkarsın. Hatta diyorum ki o düşmelerin, kalkmaların dahi bir derstir. Geçmen gereken bir yoldur, öğrenmen gerekenler vardır orada. Ama onun haricinde de şunu söyleyebiliriz. Belli noktadan sonra toleransların daralır. Hangi anlamda toleransların daralır? Bir başkası bir yanlışı on kere yapar. Bir bakarsın işte bir şey olmaz. Çok tolere edilir orası. Hatta der ki ben ne hikmetli adamım. Yanlış yapıyordum mesela. Ama aynı yanlışı sen o yüz kere yapsa sana bir kere yapma toleransı yoktur. Der ki sen bunu yapamazsın. Sen burada kıpraşamazsın, kıpırdayamazsın. Yani bizim iznimiz olmadan, bizim rızamız dışında en ufak hareket yapamazsın. Ama efendim filancalar yapıyor. E filancalar yapıyor. Hani bunu çocukluk diye nitelendirebiliriz. Çocukların mesela birçok yanlışları tolere edilir. Değil mi? Hatta e, işte ne bileyim çok küçük bir çocuğun e, çok e, abes, bugün çok abes gelebilecek, bünye çok abes gelebilecek davranışlarını alkışlarız bile. İlk defa işte çok özür diliyorum kakasını yapmıştır falan. Aa, muazzam bir şey falan alkışlanır. Çünkü neden? İlk defa işte bezden kurtulmuştur, lazımlığa geçmiştir filan. Ya da bir başka şeyi onun işte çok coşkuyla kutlanır filan. E sen otuz yaşındaki bir çocuğun, bir adamın tırnak içinde salon ortasında lazımlık yapmasını kutlar, lazımlığı yapmasını kutlar mısın? Yok böyle bir şey. Bak toleranslar daralır, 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 daralır. Niye? Erginleştikçe, kemer buldukça o senin önceki toleransların çocukluğundandır. Onlar tolere edilir ama kemer bulanınkiler tolere edilmez. Onun için diyorum onlar kendi adına davranamaz, o adımları atamaz. Atarsa müsaade edilmez. Mutlak bir mani oluşur. O onun atamayacağını bilir. O çünkü ariftir. Ayağına taş değse bilir. Onun için bunları yaşadığımız zaman, bunları tam olarak kavramadığımız zaman hakikati anlamış olmayız. İşte zaman zaman söylediğim gibi bir takım bilgiler edinip bu bilgilerle kesin ve net yargılara varmak, siyah ve beyaz gibi. Mesela hayatın bu kadar rengi varken bazılarımız siyah ve beyazdır. Doğru ve yanlıştır. Çirkin ve güzeldir. Onun dışında bir şey yoktur. Şu davranışta bulunanlar çirkindir. Şöyle davrananlar budur. Kestirip atarız. Olayın hakikatini ne kadar görmüş olabiliriz? Yaradılanı hoş gördüm yaradandan ötürü diyor. O siyahla beyaz arasında belki binlerce ses, renk, koku, Allah bunun sonsuz kudret aleminden sonsuz kudret bir sunumda bulunmuş bize. Müzik de bunlardan bir tanesi. Şu şöyle kötüdür, o sana öyle öyledir. Bir başkası için lazımdır, lüzumludur. Yani hem de ne kadar gereklidir. Yani senin siyah beyaz dünyanda, katı ve sertleşmiş, granite dönüşmüş olan dünyanda o öyleyse o öyle midir?
Ama efendim biz filanca veliden, filanca zattan, filanca mürşidimden böyle duyduk derler diyorum her zaman. Ama filanca mürşidin, filanca zat şöyle şöyle de demiş. Bir başka şartta da bunlara demiş. Onları niye almıyorsun? Hani bu şeye benzer. Bir dönem Hazreti Peygamber saçlarını uzatarak yaşamış. Hatta namaz kılmış hatta. Bir zaman o saçlarını ördürmüş. Bir dönem gelmiş, daha kısa kestirmiş. Hatta kokular sürdürmüş filan. E şimdi buradan baktığımız zaman ne yapıyoruz? Saçı uzun birini görünce hemen bir şeyler söylüyoruz. Hele hele ördürürse birisi söylemediğimiz şey kalmıyor. Tabii ki olguları kendi zamanı ve kendi şartı içinde değerlendirmek mutlaka şarttır. Burada da şarttır. Ama bir gün öyle demiştim. Baktım birisi birine saydırıyor. Sadece saçı uzundu. Sen dedim Allah Resulü'nün, ki cumadan çıkmıştık beraber. Sen dedim Allah Resulü'nün dedim saçlarını bir dönem uzattığını, bir dönemde ördürdüğünü, hatta kokular sürdüğünü biliyor musun dedim, durdu kaldı. Yani her şeye bu kadar önyargılı, bu kadar katı, bu kadar siyah beyaz. Mesela bazen bakıyorum, işte bu ebeveynlik konusunda da oluyor. Kendi çocuğuyla yarışıyor mesela. Niye yarışıyorsun? Onu kendi önüne geçirebilmek için mücadele et ve bundan memnuniyet duy. Bu senin hala kendi çocuğunla yani yarışmaya çalışman, o senin hala ergen bir tavrındır. Bu ergenliği geçememişindir. Yani onun başarısıyla, onun anlayışıyla, onun geldiği noktayla bir ebeveyn, bir anne baba gurur duyar. Yarışmaz. İşte yarışmak, hani bu psikolojide de bunun adı vardır. Yani bu ergenliği geçememiştir, yaşları ne olursa olsun. Birazcık bazen söylüyorum. Belki bu yolda biraz psikoloji, biraz da sosyoloji okumak lazım. Yani bir şeyler okuyoruz da çok fazla, biraz psikoloji, biraz sosyoloji de okumak lazım. Ha şunu da söyleyeyim, çok enteresandır. Ee, hiç psikoloji ya da sosyoloji okumamış ama kamil bir mürşidin o psikoloji ve sosyoloji kitaplarını sanki yutmuş gibi olduğunda şahit olmuşumdur. Bunları görürüm. Mesela benim en son mürşidimde gördüğüm bir sahne vardı. Kendi evlatlarına mesela e, o kadar nezaketli davranırdı ki bey derdi, hanım derdi filan. Hani kendi ismiyle hitap etse ne olur değil mi? Hayır demezdi ve son derece saygılıydı. Ve kendi yetiştirmiş, kendi büyütmüş ve son derece saygılıydı. Bu da bir tavırdır. Ben bir dönem öğretmenlik yapmıştım bir sene. Ee, Adana Bahçe Lisesi'nde lise öğret, lise grubuna giriyordum ben. Aynı okulda, ortaokulda vardı. Bizlerden de yaşı hayli büyük bir öğretmen abimiz vardı. Ortaokullara girerdi. Çok dikkat ederdim. Çok düzgün giyinirdi. Ve sınıfa girmeden önce nöbetçi olduğum günler bunu çok net görürdüm. Önünü iliklerdi.
Ortaokul talebelerin önüne çıkarken yazıda bir yaşı da bizden bir haylice büyük olan abimizin o sınıfa girerken önünü ilikleyerek girmesini hiç unutmam ben. Bunlar da ders, bunlar da bize eğitir. Bir şey anlatıyor. İşte bizlerin karşımızdaki kim, işte benim evladım kim, şu, kim, bu. Hayır. Karşına oturanı ya da karşına her çıkanı ondan ayrı düşünmediğin zaman, bunu böyle söylüyoruz ama uygulamada pek yaşayamadığımız bir şey. Onu küçük görmediğimiz zaman, o kim ki demediğimiz zaman, onu alaysılayarak bazen konuşurlar, görüyorum, küçümseyerek. Yani falan sen ne biliyorsun filan demeden. Hani bazen diyorum ki o çocuktan dahi konuşabilir. Karşına gelir, bir ihtarda bulunur, seni sana getirir. E bunu biliyoruz ama yaşamda, pratikte bunun karşılığını almamız gerekir. Eğer biz bu yoldaysak on sene, yirmi sene, otuz sene, kırk sene, hatta belki elli senemizi geçirdiysek, yani hani tabiri caizse boşa geçirmemiş olmamız gerekir. Tabii ki hiçbir şey boşa geçmemiştir ama ne kadar verimli geçirdiğimiz önemlidir. Yani öyle biri vardır, üç ayda o kadar yol alabilir ki, birisi vardır elli bin senede onu yol, o yolu alamaz. Hani sizin bir gününüz bizim bin senemiz gibidir. Gene işte e, bizim buradaki bir gün sizin elli bin seneniz gibidir ifadeler var. Yani o bir günle bin sene, bin, bir günle elli bin senenin karşılaştırmaları vardır değil mi burada? Yani mana dünyasındaki varlığın buradaki yol alışıdır. Yani sen burada elli senen geçer ama e, gerçekte aldığın yol nedir? Öyle birisi vardır ki e, bir ayda, üç ayda, bir senede, üç senede o kadar yol alabilir ki sanki bu bin senelik bir yol almış gibidir. elli bin senelik yol almış gibidir. Böyle bir derinlik elde edilebilir. Bu da mümkün müdür? Bu da mümkündür. Bilinç seviyesidir. Anlayış meselesidir. Yani sen o kadar emek verirsin, o kadar gayret gösterirsin. Bunu çevremizde görmüyor muyuz? Görüyoruz. Yani bakıyorsun, bin kere de anlatsan orayı anlamıyor. Anlamaya da hiç niyet yok. Sanki elli bin sene geçse anlamayacak. E biri sonra bir günde anlıyor. Bak birinin elli bin senesi birinin bir günü gibi. Bir tür bilinç sıçraması yaşıyor. Mesela bir başkası burada tabiri caizse e, hani Mescid-ül Haram'dan Mescid-ül Aksa'ya giderken o Burak denen binit nasıl gidiyor diye tarifliyorlar. Afaka adım atıyordu diyor. Ufuka. Yani senin gözünün alabileceği en son noktaya. Yani aklının alabileceği en son noktaya bir adım atarak. Aklının alabileceği en son noktaya. İşte öyle binitler, öyle anlayışlar, öyle kapasiteler vardır ki senin belki bin senede gidemediğin yolu bir anda adım atarak, onun her bir adımı afaka atılan bir adım gibidir. Sanki uçarak gidiyordur. Tabii ki ondan sonraki dikey çıkıştır bu yatay çıkış olan, yatay olan kısmı burası. Yani burada baktığımız zaman anladığımız neresidir? E şimdi burada bir anlayış var. Anlayıştan anlayışa fark var. Yani birisi o bin senelik yolu işte bir gün e, de alır. Birisi bir günlük yol gibi gözükür ama bin senelik başka bir dünyadaki yol alışı gibidir. Yani buradaki bu yol alış hızını kavramaya başladığımız zaman buradaki bilinç hali de böyledir. Bilinçtir bu. Bilinç sıçramalarıdır. Yani birisi tabiri caizse bin sene bin sene sıçrayarak gittiğini düşünelim bir başkasına göre. Bir başkası da o bin sene içinde kalmış, dönüp dolaşıyor. O bir dolaşıyor, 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 çıkamıyor dışına. E şimdi bu ikisi bir midir? İşte ben elli senelik varım burada. Tabii ki buna da saygı duyulur, hürmet gösterilir. Ama biri gelir, genceciktir. O senin aldığın yolu zınk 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 geçer. Anlayışı bambaşkadır, duyuşu bambaşkadır. Ona sohbet de başka olur mesela. Sanki gökler açılır. Sen bile şaşırırsın ne oluyor. Anlarsın ki sen her zaman olduğu gibi sen burada aracısındır. Ona kapılar açılıyordur. Sen de bakarsın burada ne oluyor? Burada bir hikmet vardır. Senin üzerinde işleyen asla ben demeyeceğim bir hikmet vardır. O zaman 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 söylediğim gibi ne kıyafetiyle, ne giyim tarzıyla, ne işte saçıyla, başıyla kimseyi yargılamak yerine hatta efendim bu şöyle düşünüyor, şu şöyle filan hiç fark etmez. Bazen öyle karşılaştığımız zatlar vardır ki bize geldikleri zaman onlar ateist filandı yani. Bugün ateist filan değiller. Ama alacağı vardı geldi. O bile bilmiyor. Öyle bir hal üzere geldi ki farkında değil. İçiyor, uçuyor. Onda dönüşüyor, dönüştürüyor. Özünde vardı. O da yaşadığı toplumun, okulun, çevresel şartlanmalarıyla başka bir şeye dönüşmüş. Ama bakıyorsun özünde başka bir şey var. Onu sana duyuruyor yani varlık. Bunu çok bilinçli yapmıyor ama duyuruyor. İşte bizler bunları fark etmeye başladığımız zaman hayatın kafamızdaki gibi siyah beyaz olmadığını anlarız. Yani yaratılanın, o yaradanın bu yaratılanı nasıl yarattığını, niçin yarattığını kavramaya başlarız. Sayısız renk olduğunu anlarız. Onları daha çok anlamaya çalışırız. Yarışmaya çalışmayız, kavramaya çalışırız. Diyorum ki öyle zafiyet var ya, kendi çocuğuyla yarışıyor diyorum. Tekrar ediyorum. Böyle bir şey olabilir mi? Ama oluyor, görüyoruz. Bunlara gidin aile sosyologlarına sorun, size anlatsınlar. Sayısız örnek var. Karşısına geçtiği zaman işte elli yaşında, altmış yaşında, yetmiş yaşında adamların nasıl ergen psikolojisi içinde olduklarını görürsünüz. Olur mu ya, ben torun torbaya karıştım, sen torun torbaya karıştın ama oradaki bilinci geçemediysen e bunun da bilimsel temelleri, izafi ifadeleri vardır yani. Tanımları vardır orada. Gittiğin zaman senin, senin, senin ne olduğunu, bulunduğun pozisyonun orada bir tanımı var zaten. Onun için başkasına akıl verirken kendi halimize, kendi tavrımıza, kendimize gerçek anlamda bakacağız. Kendi gerçekliğimizi, kendi yanılsamalarımız değildir. Kendi gerçeğimiz olarak bakacağız. O zaman gerçekten değişme ve dönüşme şansımız vardır nerede olursak olalım.
Yani ne kadar yaşamımız ne kadar az kalırsa kalsın. Biz burada ne kadar dönüşebilirsek gene kârımız olur. O kadar da çevremize faydamız olur. O kadar kendimize faydamız olur. Ya işte efendim benim zaten ömrüm böyle geçti. Bundan sonra ben ne yapabilirim demeden nefesimizi son nefesimize kadar, hani ağaç dikin diyor ya, yarın kıyamet kopacağını bilse de ben ağaç dikerim, ağaç dikin diyorlar ya, ağaç dikmektir bu. Bir fayda sağlamaktır. Bir mana üretmektir. O yola hizmet etmektir. Hayırdan yana durmaktır. Her nefesimizde hep o yüzümüz o kıblede, efendime söyleyeyim, o anlayış içerisinde olduğumuz zaman daha hikmetli oluruz. Yoksa efendim ben işte şu hacımı yaptım, şu namazlarımı da kıldım. Sanki öyle bir anlatılıyor ki bazen bunları yaşıyorum. E, görev bitmiş gibi. Hayır. Bu görevin ilk basamakları. Asıl görev yaşamaktır. Asıl görev bunları yaşamın içinde nasıl tatbik ettiğindir. Bunların senin halini nasıl değiştirdiğidir. Yoksa bunlar bir amaç değildir. Bunlar araçtır. Senin değişimin için, dönüşümün için, Allah'a vasıl olmak için, yaşarken onun kokusunu duyabilmek için bunlar araçtır. Araçları amaçlaştırıp, araçları çok yukarı taşıdığımız zaman hakikati kaçırırız. Onun için hakikati kaçırmamak için doğru yerde neyin nasıl olduğunu anlayabilmek, o kapalı olan, çevremizi kapadığımız o siyah ve beyaz yaşantımızdan çıkarak, kafamıza bakarak, kafamızla çevremize biraz bakarak, biraz tenezzül içerisinde olmak. Yani lafını etmek değil, tenezzül içerisinde olmak. Kibirle bakmak değil, kibirle aynaya bakıyorsun. O kibrin gözüküyor mesela. Görmüyor musun o aynada kibirle bakan kişiyi? O sensin, ne senin nefsindir. Hak senden öyle bakmaz. O kibriyadır. Sen kibirle bakıyorsun. O kibriyadır, o kübradır. Allahu Ekber sırrını taşıyordur o hakikati yaşayanlar. Allahu Ekber sırrı o kadar kibir, o kadar büyük, o kadar azametlidir ki kendisi kendisinden başkası, kendisinden başkası kendisini tanımlayamaz. O kadar azametlidir ki ancak kendisi kendini tanımlar. Ama sen bunu yaşamadan kendine kibirli aynadan bakıyorsun. Ben ne kadar yakışıklı adamım, oramda buramda yok çizgi var, yok şu var, bu var, ben Mehdi'yime falan kadar gidiyor bu işler. Bunları yaşıyoruz, görüyoruz, duyuyoruz. Ne diyoruz? Mehdi hidayet verendir. Hadidir, hidayet verir, ışık verir, nur taşır. Herkes bunun adayıdır ya da yaşamın içerisinde olabilir. Yani hadidir çünkü ışık taşıyıcılardır bunlar. Kimde bu ışık, bu sıfatlar kimde dirilmişse o an için orada odur. Hani Hızır gibidir. Hani Hızır'ı da öyle anlatıyoruz, hazırdır diyoruz. O, o an senin için olan Hızır kimdir? O an sana yardıma gelen, o an senin açmazını aç, açan kimdir? Hızır bir vasıftır ama bir kişiyle, bir adam kendini bilmeden bile sana bir Hızırlık yapabilir. Onun gibidir. Bunlar da ışık taşıyıcılarıdır hadi olanlarda. O hidayet sahipleridir. O hidayet sahipleri de gelir seni aydınlatabilirler. O an için oranın Mehdisidir. Yani Sayısız sayıda da olabilir. Yoksa ki orandaki boyundan yok burandaki beninden değil, vasfı önemlidir. O an o hidayeti, o nuru, o ışığı taşıyandır o an için. Aynı Hızır gibidir. Yani o kadar bir yere tanımlamaya gerek yok. Vasfı tanımlamak lazım. Biz kişileri tanımlamaya çalışıyoruz. Kişi aramaya çalışıyoruz. Hayır, ışığın kendisini arayacağız. Biz ışığın kendisini aramaktan, işleyişin kendisini aramaktan, nurun kendisini aramaktan kişi aramaya yönelmişiz. Yani lambanın içindeki ışığa değil, kandilin içinde yanana değil, kandile mucize yüklemeye çalışıyoruz. Kandile, lambaya, ampule. Ya bunlar kırılır, bunlar paslanır, bunlar çürür, bunlar tozlanır. Biz ışığın arayıcısı olacağız. Işıktan yana olacağız. Bizim oradaki asıl amacımız, aracımız ışıkla alakalıdır. Yani ışığı bulunduğu kaplara bu kadar mukaddesat vermek anlamında söylüyorum. Yoksa tabii ki o ışığın taşıyıcısına da e, gereken ilgi ve alaka gösterilebilir. Çünkü neden? O ışığı da sonuçta taşıyacak yere gelmiş ki o ışık ondan yansıyor. Ama asıl meselenin de ışık olduğunu unutmayacağız. Yani o ışığı taşıyan kabı da kırmayacağız. O ampulü kıramazsın. O kandilin kabını kıramazsın. Işığı alamazsın sonra. Oraya da dikkat edeceğiz. Bakın bu da bir ayrı konudur. Bunu böyle söyledik diye onlara da vurun kırın saygısızlıkta bunu asla demiyorum. Asla demiyorum, asla demiyorum. Ama bu nüansları iyi kavramak adına bunları anlatmaya çalışıyorum.